Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Red Dead Redemption ikide bir gizem değil ama e, Jack'in bizden istediği bir kitap var. Jack'i bilirsiniz. Kampta takılan Abigail ve e, John'un çocuğu, küçük çocuğu. E, bir görevde arkadaşlar bu Jack bize bir kitaptan bahsediyor. İşte kamptan çok hızlı ayrıldık. Kitaplarımı alamadım. Kitaplarımı bulabilir misin Arthur amca diye bizden istiyor. O görevde şu görev arkadaşlar, oynayanlar bilir. E, balık tutmaya gidiyoruz. İşte Abigail bizden rica ediyor. E, oğlumla birazcık ilgilenir misin? Canı sıkılıyor gibisinden falan. Balık tutmaya gidin diye e, ricada bulunuyor. Biz de kabul edip Jack'le balık tutmaya gidiyoruz. Balık tutmaya giderken bize bunu söylüyor. Spoiler olmadan bu kadar söyleyeyim. Şimdi o nerede? Bizim şu kampımız burada. O ise Emerald Ranch'in hemen sağ tarafında az bir şey. Şu patika yoldan geldiğinizde harita zaten gözüküyor, küçük bir ev. Bu küçük evin içerisinde Jack'in bahsettiği kitaplar burada arkadaşlar. Ee, bu küçük evin etrafında şurada daha hala tavuklar falan var. İncele diyor. Ben daha önce hiç tavuk incelememiş miyim? Neyse, kapıya gelip şuradan knockout yapalım kapıyı. Oyun bu arada Türkçe ama isterseniz, oh, içerisine kadar karanlık, hiçbir şey gözükmüyor. Heh. Ee, bu ne lan? Oğlum burada ölmüş insanlar var. Bu ne? Burada bir şeyler olmuş. Oha, bunu <laughs> şu an oyun birden Jack'in kitaplarından gizeme döndü. Burada ölmüş insanlar ve bir çocuk var lan. Neyse, biz şu Jack'in kitaplarını alalım arkadaşlar. Ee, çekmece yara değil de ha. Şu kitabı alırsak Otis ve Miller. Lan alsana oğlum. Ha, E tuşuymuş, pardon arkadaşlar, ben yanlış tuşa basıyormuşum. <laughs> Pardon. İşte bunu hatta şu içinde açalım bir. Gördüğünüz gibi hikaye kitabı gibi bir şey. Oku dediğimiz zaman oyun Türkçe olduğu için okuyabilirsiniz de. Dediğim gibi nasıl e, Türkçe yapacağınızı size göstereyim. Gör, yanda gördüğünüz gibi e, öğe isteğini tamamladık. Çekmeceyi de arayalım bakalım bu evde neler çıkacakmış. Dolma kalem. Al bakayım. Vay nasıl dolma kalem. Şu an oyunda ilk kez görüyorum gerçekten dolma kalem olduğunu. E, knockout şurada bir yer daha var. Ha, bu da tavuk çiftliğine gidiyor, tamam. E, şu dolaplarda falan ne varmış bakalım. Gardırobu ara. Uzun zamandır gamepad'le oynadığım için şeye geçince birazcık zor oluyor. Çekmeceyi ara. Klavyeye geçince birazcık zor oldu. Diğer çekmeceyi de bir arayalım. Ha, hiçbir şey yok, tamam. Ölü insanlar gerçekten. Al, aa, peynir. Peynir alak ya. Zaten kimse yemeyecek. Burada çürüyeceğine midemize gider. Evet, e, bu Jack'e kitabın içine gidip verelim bakalım e, tepkisi ne olacak Jack'in. Şimdi kitabı Jack'e getirdim. Jack burada oturuyor. Çekilişe bastım. Türkçe olduğu için tabii bir garip yazmışlar çekiliş diye.
Thanks so much, Uncle Arthur.
Evet, verdim.
Do you want to have this? I found it in your camp.
Evet, bu kadardı. Yani <laughs> çok da bir şey yok. Bize çikolata verdi bir de. Ee, yani bir çikolata artısı var. Çocuğa ama gönlü oldu. Sevinsin. Gariban, yazık. Ee, evet arkadaşlar. Şu konuşma olmadan şunu uzaklaşayım. Evet arkadaşlar. E, bugünlük bu kadardı. Videomuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve gelecek videolardan da haberdar olmak için ise bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.